Asgari ücret ve E Y T düzenlemesi gündemdeki sıcaklığını giderek artırıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati arasında kritik bir görüşme gerçekleşti. Ekonomi gündemine ilişkin görüşmede emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ve asgari ücret konusu kapsamlı olarak masaya yatırıldı. Asgari ücret ve E Y T düzenlemesi iki bin yirmi iki yıl sonu yaklaştıkça gündemdeki sıcaklığını giderek artırdı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati arasında ekonomi gündemine ilişkin kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ve asgari ücret zammı konusu değerlendirildi. AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısı sonrası Başkan Recep Tayyip Erdoğan talimat verdi. Belediyelerin S G K ve vergi borçlarının yapılandırılması için Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin külliyede bu konu ile ilgili çalışma yapacak. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya gelen bakanların dört gözle beklenen E Y T ve asgari ücret zammı ile ilgili de çalışma yapması bekleniyor. AK Parti Genel Merkezi'nde Başkan Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleştiren AK Parti Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında söz alan bir belediye başkanı, belediyelerin en büyük sorunlarından biri olan S G K ve vergi borçlarının yapılandırılmasını talep etti. Talep üzerine Başkan Erdoğan talimat verdi. Bu akşam külliyede konu ile ilgili çalışma yapılacak.